Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Afallamıştım. Ne diyeceğimi bilemedim. Hocaya öyle şaşkınca bakarken Müjdat Hoca araya girdi. Peki Toprak kardeşimizin bu durumunda bir düzelme ya da yapabileceğimiz bir şey var mı? Tabii ki de var dedi. Cin alemi görmek ama oldukça büyük bir marifettir. O marifetini vazgeçecek şekilde kendinde karar kılarsa gözlerini tekrardan mühürleyebiliriz. Perdelerini kapatırız. Eskisi gibi devam edebilir hayatına. Ama söylediğim gibi harika bir şeye sahipsin. Bunu yapabilen hoca sayısı oldukça azdır. Ben bile zar zor görürüm. Tılsımlar ve ritüellerle uğraşırım. Ancak o zaman iletişime geçebilirim. Ama sen direkt olarak görme yetisine sahipsin. Sen bir düşün istersen evladım dedi. Direkt yok yok. Kapatın şimdi, kapatabiliyor muyuz? Nasıl mühürleniyor? Allah aşkına mühürleyin dedim. Birazcık duraksadı, şaşırmıştı. Evladım emin misin? Önemli bir şey bu. Yok gerçekten istemiyorum. Sadece mühürleyin. Eğer bir sorun olmayacaksa sizin için de. Ha? Lütfen mühürleyebilirsiniz değil mi? Tabii, tabii mühürleriz dedi. Yan tarafa doğru döndü. Mühürlemek için gerekli tılsımları hazırlayın. Kardeşimiz de bir abdestini tazelesin, sonrasında halledelim. Tabii, tabii hemen. Kalktım, Müjdat Hoca ile beraber abdest aldık. İçeriye geldiğimde yere bir örtü serilmişti. Sırt üstü örtüye doğru yattım. Gözlerimin üzerine doğru hazırladıkları kağıtları koydular. Sonrasında da eliyle kapattı. Okumaya başladı. Her şey bitecek ve kurtulacağım diye düşünüyordum. Ta ki hoca okumasının birkaç dakika sonrasında elini acı içinde çekene kadar. Gözlerimi açtığımda suratım yanıyor gibi hissettim. Yana doğru çevirdim suratımı hemen. Kağıtlar sanki küllenmiş gibi yanarak bir anda öyle simsiyah şekilde küle dönüştü. Ne oluyor? Neden ateşe verdiniz? Gözümü neden yakmaya çalıştınız? Evladım, elim zaten gözlerinin üzerindeydi. Kimse sana bir şey yapmadı. Kağıtlar kendiliğinden yandı hocam dediler. Hoca orada oturuyordu. Müjdat Hoca ona doğru döndü. Tövbe estağfurullah. Şimdi ne desem yanlış olacak. Ama belli ki gözlerinin kapanmamasını isteyen bir şey var. Gözlerimin kapanmamasını isteyen mi? O da nedir diyerek sordum. Bir cin olabilir veyahut gözlerinin açılmasını sağlayan bir tılsım.
Sesler de zaten yalan söylüyordu bana. Şimdi gözlerimde yalan mı görecek acaba? Sesler derken? Bana seslerden hiç bahsetmedin dedi. Sesler de duydum arkadaşlarım oyun oynarken. Bahsetmiştim ya size rüyadan, etraftaki balçıktan. Öyle sesler de geldi ama yalan. Yani beni istemediklerini söyledi arkadaşlarımın ama arkadaşlarım beni evde kalmaya davet etti. Sesler birazcık kalın, böyle metalik bir ses miydi? Evet, aynı öyleydi. Arka taraftaki hocalar aralarında tövbe tövbe dediklerini duydum. Kötü bir şey mi? Kulaklarımda da mı sorun var gözlerim gibi? Evladım, bu direkt olarak temaslarda bulunduklarında musallata uğramış kişilerde olur. Cinnilerin seslerini böyle tarif ederler. Şahsen kendim hiç duymadım ama duyanlar böyle anlatmakta. Ben de onların tasvirleriyle sordum sana. Bu iş gerçekten garip bir hal almaya başladı. Birkaç kişinin göz perdesinin açık olduğuna şahitliğim oldu. Ama hocalarım direkt olarak gözlerini benim yaptığım gibi mühürlediler ve sonrasında her şey normal devam etti. Fakat senin mühürlenmene izin verilmiyor. İzin verilmiyor derken kim izin vermiyor? İnan bilmiyorum. Her şey normal. Rahat bir şekilde mühürlenmiş olması gerekiyordu. Peki ne yapılması gerekiyor diyerek sordu Müjdat Hoca. Ne söylersem yalan söylemiş olacağım. Neler olduğunu veya neden gözünün mühürlenmediğini anlamıyorum. Dostlarıma da danışmam gerekecektir büyük ihtimalle. Ama senin evinde kalması da daha sağlıklı olacaktır. Başını salladım Müjdat Hoca. Merak etme, yanımdan ayırmam toprağı. Evden çıktık. Evden çıktığımızda hala gözlerim acıyordu. Söylemedim Müjdat Hoca'ya telaşlanmasın diye. Arabaya bindik, evin yolunu tuttuk. Fakat bir anda başıma sert bir ağrı girdi. Ağrının girmesiyle beraber direkt arabada durdu. Ne oldu buna şimdi diyerek Müjdat Hoca arabayı çalıştırmaya çalıştı. Sağ taraftan değişik sesler geliyordu. Kulağımın içi resmen seslere odaklanıyor. Onları öldür, sonra kendini. Yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye. Arabadan çıktım. Nereye gidiyorsun dur diyerek seslendi Müjdat Hoca. Evin içine doğru bakıyordum. Sadece bir odası yanıyor sol taraf. Öylece izliyorum. Müjdat Hoca yanıma doğru geldi. Ne oldu, neden indin Toprak? Orada biri konuşuyor. Birilerini öldürmesini ve kendini öldürmesini söylüyor. Kim konuşuyor oğlum? Kimse yok bahçede. Bahçede değil. Şu odada.
Oğlum karanlık orası. Yanan taraftan anlayacağım. Sönük taraftan neden konuşulsun? Hadi gel, etkisinde kaldın sen. Hakem hoca ne dedi, yanımdan ayrılma. Orada, orada konuşuyor. Sana kimse yardım edemez. Ailen senden nefret ediyor. Hepsi seni dışlıyor. Dediğimi yap ve kurtul. Kurtul diyerek sesler tekrar ediyordu. Bahçeye girdim hızlıca. Kapıyı çaldım. Kapıyı çalınca Müjdat Hoca da telaşlandı. Oğlum dur, ne yapıyorsun, ne anlatacağız insanlara? Kapı açıldı. Hemen önüme geçti. Müjdat Hoca bana doğru bakarak, mazlumdur. Ben bir imamım. Kendisi yanımda kalacak. İndi aşağıya, bir anda tutamadım. Arabam bozuldu. Kadıncağızın gözleri yaşlı. Sorun değil, sorun değil dediğinde direkt o tarafı gösterdim. O odada biri var mı? Acı çekiyor. Durmadan kendisini ve sizleri öldürmesini söyleyen bir şey var. Kadının gözleri büyüdü. Müjdat Hoca, tekrar tekrar özür diliyorum. Gerçekten kusura bakmayın. Haydi Toprak gidelim dediğinde kadın, evet, evet öyle. Kızım, kızım dedi. Müjdat Hoca duraksadı. Kızım derken, kızım, kızım zor durumda. Hatta babası şimdi yeni bir hoca bakmaya gitti. İçeride, içeride kızım. Kendine zarar veriyor. Bağladık onu dedi. Bana doğru baktı Müjdat Hoca. Baba görebilir miyim? Bakabilir miyim dedim. Kadın geriye doğru çekildiğinde Müjdat Hoca, ne saçmalıyorsun sen Toprak dedi. Hocam, arabanın sizce öyle bozulması, benim bu sesi duymam tesadüf mü? Oğlum dur, başımıza bir iş açılmasın. Bir arayayım hocayı. Girmem lazım hocam içeriye. Lütfen. Tamam ama benim kontrolümde. Girdik içeriye. Kadıncağız kapıyı açtı. Kapıyı açınca içeriden iğrenç bir koku geldi. Büyük ihtimalle idrarını ve bütün tuvaletini oraya yapıyor. İçeriye doğru baktık ışığı açtığında. Kızı yatağa bağlamışlar. Her yeri morarmış. Çürümüş resmen. Tam olarak derisi bembeyaz kesilmiş. Yavaşça içeriye doğru girdim. Müjdat Hoca koluma girdi. Ona doğru yaklaşmaya başladığımda sesler daha da netleşiyordu. Bak görüyor musun? Senin için yine birilerini getirdiler. Ama onlar da senden nefret edip kaçacak. Senin kurtuluşun yok. İnanma ona, inanma dedim. Müjdat Hoca şaşırdı. Ne oluyor? Ne dedi? Bir şey mi dedi? Bize inanmamasını söylüyor. Kızın içinde bir şey var. Ya da yanında bilmiyorum. Kızı bir şeyler söylüyor. Korkutuyor kızı. Bizim yalancı olduğumuzu, ondan nefret edeceğimizi söylüyor.
Kızım, beni duyuyor musun diyerek Müjdat Hoca yaklaştı. Kız o kadar bitkin halde ki Müjdat Hoca'ya zar zor baktı. Başını bile kaldıramıyordu. Beni duyuyor musun? Hafif mırıltılı şekilde konuştu. Müjdat Hoca anlaşılmıyor dedi. Burada, burada, içeride, odada. Böyle söyledi. Etrafa doğru baktı Müjdat Hoca. Kimseyi göremiyorum kızım. Bu gördüğün varlık insan değil mi? Değil, değil dedi. Onu hala duyuyorum. Onlardan kurtul diyerek bağırıyor. Yanına doğru gittim kızın. Müjdat Hoca sakın dokunma, sakin ol dedi. Beni duyabiliyor musun? Başını hafifçe salladı kız. Sen değil o. Beni duyuyor musun? Ses tamamen kesilmişti. Duyuyor olmalı. Yoksa konuşmaya devam ederdi. Hocam, bana bir şey söyleyin. Ne okumam gerekiyor? Ne mi okuman gerekiyor? Birkaç tane ayet söylemişti seninle ilgili konuştuğumda. Hemen kadına doğru döndüm kapıdaki. Kur'an-ı Kerim var mı? Var, var tabii ki. Alabilir miyim? Tabii, tabii dedi. Kur'an-ı Kerim'i aldım. Sonrasında direkt hocanın yanına geçtim. Gösterdi. Okumaya başladım. Ben okudukça kızdan garip sesler geliyordu. Sonunda anlaşılabilir bir şekilde okuma, okuma, okuma dedi. Sonrasında da hocaya doğru bakarak onu buradan götür, onu götür, yoksa ölecek, geberecek, senin yüzünden, senin yüzünden ölecek. Okumaya devam ettim. Okumaya devam ettikçe canının acıdığını fark ettim. Elleri ayakları dolanıyordu. İpleri öyle kasmaya başladı ki neredeyse koparacaktı. Geriye doğru çekildim. Müjdat Hoca haydi çıkalım dedi. Tam kapıdan çıkarken lütfen yardım et diyerek bir kızın sesi geldi. Sesi daha önceden çok çok kalındı. Sanki o konuşmuyor gibi. Geriye doğru döndüm. Annesi ağlamaya başlayıp kapıda yere doğru yığıldı. Kızım, kızım diyerek ağlıyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Elimde Kur'an-ı Kerim öylece kaldım. Hocalara haber versek daha iyi olacak. Gel dedi. Beni bahçeye çıkardı. Telefon etti. Telefon ettikten sonra zaten oradan ayrılalı çok bir zaman olmamıştı. Hızlıca geldiler. Onlar geldiğinde ne olduğunu sordu. Durumu açıkladı Müjdat Hoca. Bana doğru baktıktan sonra içeriye girdiler. O konuştuğum baştaki hoca yoktu. Daha genç iki hoca vardı. İçeriye girdikten sonra direkt dışarıya çıktılar. Sen içeridekini duydun mu diyerek soruyorlardı. Evet duydum.
Aracınız burada bozuldu. Tam geçerken. Evet, aynen öyle oldu. Müjdat Hoca da onaylıyordu. Bunu yapan bir cin olmalı. Gözlerini engelleyendi. İçeriye gel bizimle. Söyledikleri gibi içeriye doğru girdim. Kapının oradan bakıyordum ben. Kızın iki tarafına geçtiler. Kollarını çözdüler, ellerini de. Ayağa doğru kaldırdılar. Hafifçe oturdu. Oturduğunda başı aşağıya doğruydu. Kollarını sıkıca tutuyorlar. Annesi bir şey mi oldu kızıma diyerek soruyor. Hayır teyzeciğim, bir saniye. Söylediklerimizi tekrar et. Başımı salladım. Söylediklerini tekrar ettiğim sırada direkt kadın yerden sürüklenerek dışarıya doğru çekildi. Kapı kapandı. Yukarıdaki ışık yanıp sönmeye başladı. Sanki bir alarm verir gibi yanıp yanıp sönüyordu. Buraya doğru yaklaş lütfen dediler. Yavaşça oraya doğru yürüdüm. Kız başını kaldırdı. Zor zapt etmeye başladılar.
Seni geberteceğim. Öleceksin. Şeytan seni istiyor. Çünkü sen benim lezzetimi kaçırdın.
İki adam bir anda sağa ve sola doğru savruldular. Elimi yukarıya doğru kaldırdım. Kolum, kolum, kolum kendi hareket ediyor. Kız bir anda havalanır gibi bacakları öne doğru savruldu. Birkaç santim havada kaldı. Boynunu sıkıca tuttum. Yatağa doğru sırtını vurdum. Gözlerinin içine doğru baktığımda gözleri simsiyahtı.
Bırak, bırak.
Koluma vuruyordu ama hiçbir şekilde çekemiyordum kolumu. Boynunu o kadar sıkı kavramıştım ki neredeyse nefessiz bırakacak ve onu öldürecektim. Lütfen, lütfen bırakayım. Neden bırakamıyorum? Bir anda bütün her şey durdu. Işık kapandı. Arkamda bir ses var. Omzumda hissediyorum nefesi. Boğazını tuttuğum elim yavaşça gevşedi. Sonrasında gözleri simsiyahlıktan geriye doğru çekilip normale döndü.
Bir daha gelmeyeceğim. Rahatsızlık vermeyeceğim. Kasrukatin nasrurallamu. Eşrukata kalimana.
Işık kendine geldi. Geriye doğru sendeleyip kalçamın üstüne doğru düştüm. O sırada yerde yavaşça kendine geliyordu hocalar. Başlarını tuttular. Sırtlarını sert çarpmışlardı. Ne oldu? Ne oldu bize? İkisi de birbirine destek olup kalktılar. Kızın nabzını kontrol etti biri. Kız normal. Etkiyi hissediyor musun? Hiçbir şey yok, tertemiz.
Hem de arındırılmış. Vücudunda bir kalıntı da yok. Bana doğru döndüler. Bunu sen yaptın değil mi diyerek sordular. Yemin ederim ben yapmadım. Kolum yaptı. Kolun mu yaptı? Kolun nasıl yaptı? Vallahi de billahi de kolum yaptı. Ben dokunmadan bir anda hareket etti. Hareket edince direkt tuttu boynundan. Sonra bir şeyler oldu, nefes geldi, ışıklar kapandı. Anlaşıldı. Bedenin direkt kendiliğinden hareket etti yani. Bizimle gel. Tuttular beni. Müjdat Hoca arka taraftaydı. O da baygınlık geçirmiş. Onu kaldırdıktan sonra kadına göz kulak olmasını söylediler. Kadına müjdeli haberi ver. Kızı kurtuldu. Musallatlı değil artık. Arabaya bindik. İndiğim gibi tekrardan beni o hocanın evine götürdüler. İçeriye soktular. Arka taraftaki odaya girdiğimde hoca geldi. İki genç olanı biteni anlattı. Yanıma doğru çöktü, oturdu. Bana doğru bakıyordu. Adın ne? Toprak adım. Toprak. Güzel isim. Senin gözlerini neden kapatamadığımı araştırıyordum. Yanıtını hızlıca verdin. Lisan kontrolü her zaman görülür. Halüsinasyonlarla beden de kontrol edilir. Ama direkt olarak bedenin kontrolü ve kişinin iradesinin elinden alınması bir cinliğinin net kanıtıdır. Getirin lütfen dedi. İçeriden kova ve su getirdiler. Sağ kolumu açtılar. Söylediğim kolumu iyice yıkadılar. Sonrasında da bir sargıyla sardılar. Kolu direkt kontrol ediyor. Bu yüzden buradadır. Bakalım ne göreceğiz. Bir saat kadar boyunca sarılı kaldı. Sonrasında yavaşça açmaya başladı. Kolumu açarken ona doğru bakıyor, bir yandan da korkuyordum. Çünkü zarar göreceğimi hissediyorum burada. Bana bir zarar vereceklerdi. Sargılar tamamen açıldı. Kolumun üzerinde bir şey var. Geriye doğru çekildiler. Hoca el bileğimden sıkıca tuttu. Bunu sana kim yaptı? Bilmiyorum. Yemin ederim hiç yok. Ben dövme falan yaptırmam zaten. Bu bir dövme değil. Sadece cini alemi görebilenlerin görebileceği bir şey. Çocuklar, getirin. Arka taraftan büyük bir tane incir yaprağı getirdiler. İyice sardılar orayı. Parmağını bir kesik attı. İncir yaprağının üstüne kanı damlattı. Kanı doğru bakıyordu. Kan bir süre sonra siyahlaştı. Resmen rengi değişti. Bana doğru bakarak, bu simge Ramatrunlara ait. Cilt 7'yi getirin dedi. Bir kitap geldi. Açtı sayfalarını. Simgenin aynısı çizilmiş. 1967'de görülmüş en son. Görüldüğü yer İran. Ve taşıyıcısı cinniler tarafından ele geçirilmiş bir kafirdi.
Adam yakalandı. Cinli konuşturuldu. Ramatrun kabilesinin yaşadığından bahsetti. 1967'den önce Ramatrun kabilesi ne zaman görülmüş biliyor musun? Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. 1317'de. 1317'de kayda geçmiş. Bir papaz şeytan çıkarma ayini için gidiyor ve gittiği ayinde her yere bu çiziliyor. Bunu çiziyor ve sonrasında da papaz ölüyor ve musallat olunmuş olan da. Bu kayıtlar bizde var çünkü geçen sene bu simge bir daha ortaya çıktı. Ve nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Hepsi kollarını sıyırdı. Hepsinde aynı sembol var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Rabbime emanet olun. Esen kalın dostlarım.